Merhaba arkadaşlar, ben Katre, bugün sizler için depreme sebep olduğu da söylenen ve Çanakkale'ye demir attığı iddia edilen HAARP gemisi hakkında gerçekleri anlatacağım. Sosyal medyada ve haber sitelerinde görülen, bana ihbar olarak gönderilen paylaşımlarda, A B D'ye ait HAARP gemisinin Çanakkale açıklarına demir attığı iddia edildi. Fotoğraflarda yer alan geminin uğultulara neden olduğu ve depremleri tetiklediği söylendi. HAARP gemisine ilişkin iddialar zaman zaman gündeme gelse de bu kez konu, eski milli yüzücü Alper Sunaçoğlu'nun on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde Eylem Bildirisi başlığıyla Özgür İfade adlı haber sitesinde yayınlanan yazısıyla gündeme taşındı. Sunaçoğlu, yirmi bir Nisan iki bin yirmi tarihinde protesto amacıyla Çanakkale açıklarında bulunan gemiye kadar yüzeceğini söylemişti. Fotoğraflarda yer alan platform, S B X bir adlı radar uyarı sistemi on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde yüzücü Alper Sunaçoğlu'nun Eylem Bildirisi metninde HAARP gemisinin İzmir-Çanakkale açıklarına demir attığı bilgisine ulaşıldığı iddiası yer alıyor. Sunaçoğlu'na göre bu gemi sismik saldırılara başladığı için İstanbul'da bazı depremler yaşanıyor. Metinde bu bilgilerin nasıl edinildiği ya da yaşanan depremlerle bu geminin ilgisinin nasıl kurulduğu açıklanmamış, platformun İzmir-Çanakkale açıklarında olduğunu kanıtlayacak güncel bir fotoğraf da yok. Tersine görsel aramayla paylaşılan fotoğrafa bakıldığında, görselin S B X bir adlı A B D deniz tabanlı bir radar uyarı sistemi olduğu görülüyor. A B D hükümeti tarafından iki bin üç yılında balistik füze savunma sisteminde kullanılmak üzere alınan bu sistem, iki bin beş yılında S B X bir, deniz tabanlı X-Band Radar eksi bir olarak adlandırılmış. S B X bir sistemi bir platform üzerine kurulu, bu platform da gemiler sayesinde taşınıyor ve sonra denize bırakılıyor. Radar, platformda belirgin biçimde görülen beyaz topun içinde yer alıyor. Bu kalkanın amacı radar sistemini rüzgar, yağış gibi etkilerden korumak. Füze savunma sistemine entegre radar sayesinde, tehdit oluşturabilecek füzeler tespit edilebiliyor. Mesela, iki bin on yedi yılında radar sisteminin uzun menzilli füzeleri tespit edebilmek için Kuzey Kore'ye yaklaştığı biliniyor. Yani iddia görsellerinde kullanılan bu sistemin HAARP sistemiyle ilgisi yok. HAARP bir gemi ya da gemiyle taşınabilir bir yapı değil. HAARP, High Frequency Active Auroral Research Program, Yüksek Frekans Aktif Aurora Programı olarak bilinen, iyonosferin özelliklerini incelemeyi amaçlayan bilimsel bir program. Programın, A B D Hava Kuvvetleri, A B D Deniz Kuvvetleri, A B D Gelişmiş Savunma Araştırmaları Projeleri Ajansı, D A R P A ve Alaska Üniversitesi tarafından desteklendiği ve bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulduğu biliniyor.
Program, dünyanın en dış katmanı olan iyonosferin askeri ve sivil iletişim ile navigasyon sistemlerini etkileyebilecek fiziksel ve elektriksel özelliklerini araştırmayı amaçlıyor. Ölçüm yapılabilmesi için de I R I, İyonosferik Araştırma Enstrümanı adlı antenler kullanılıyor. Bu antenler sayesinde yüksek frekanslı radyo dalgaları iyonosfere gönderiliyor. Alaska Fairbanks Üniversitesi'nin sitesinde ve sosyal medya hesaplarında HAARP sistemine ilişkin teknik bilgiler de var, ancak bu sistemin bir gemide taşınabileceği ya da böyle bir geminin olduğu bilgisi hiçbir yerde bulunmuyor. Sıkça gündemde olan bu konuyla ilgili Evrim Ağacı'nda da detaylı bir araştırma yapılmış ve HAARP konusunda merak edilen sorular cevaplanmış. HAARP'e ilişkin olası komplo teorileri geçmiş yıllarda da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Gölcük'te yaşanan depremle ilgili kurulmuştu, ancak yaşanan depremlerle HAARP arasında bir bağ kurmak olası değil. Depremler durağan görünen dünya yüzeyinin altında oldukça hareketli olan katmanlarda yaşanan hareketler sonucunda meydana geliyor. Yeryüzünün litosfer tabakasında bulunan kıtalar ve okyanus tabanlarını oluşturan plakalar zıt yönlü hareket ettiklerinde, ki bu hareket sürekli yaşanıyor, depremler meydana geliyor. Teyit, HAARP iddialarıyla ilgili geniş kapsamlı bir video içeriği de hazırlıyor. on altı Nisan'da Boğaz'dan dev bir petrol arama gemisi geçmişti. HAARP gemisinin Çanakkale açıklarına demir attığı iddiasının yayılmaya başladığı tarihlerde Çanakkale'ye gelen dev bir petrol arama gemisi olduğu biliniyor. Romanya'dan gelen ve İspanya'nın Cartagena limanına giden petrol arama platformu Scarabeo dokuz, on altı Nisan iki bin yirmi tarihinde Çanakkale Boğazı üzerinden geçiş yapmıştı, ancak bu petrol gemisi S B X bir gibi bir radar uyarı sistemi içermiyor ve ya da bir HAARP gemisi değil. Ayrıca gemi rotalarının takip edilebildiği Marine Traffic adlı sitede de Scarabeo dokuzun İstanbul'dan ayrıldığı görülüyor. Sonuç olarak İzmir Çanakkale açıklarına demir atan bir HAARP gemisi olduğu ve bu geminin depremlere neden olduğu gerçeği yansıtmıyor. HAARP bir tesis ve gemilerle taşınamıyor. İddia fotoğraflarında yer alan ise radar uyarı sistemi. İddia bu haliyle yanlış bilginin en yaygın türlerinden uydurmaya örnek.